Burası Afyon'un en büyük ilçesi Bolvadin. Lezzeti Şahane'de bugün buranın en meşhur olan bükmesiyle ben varım.
Lezzet-i Şahane Afyon'un tarihi ve kültürüyle bizleri karşılayan ilçesi Bolvadin'de ve bugünkü aşçımız yöreye özgü lezzet bükme yapımıyla Hacer Akkoyun.
Şimdi biz Bolvadin'e özgü e, bükme yapıyoruz. Bugünkü bükmemde üç ayrı harç kullanıyorum. Peynirli, patatesli, mercimekli. Patatesli harç için kuru soğan, pul biber kullanıyoruz. Peynirimiz için maydanoz kullanıyoruz. Mercimek de sade kullanıyoruz. Yeşil mercimek. Bu bükmenin ana unsuru haşhaşımızdır. Bu üç harcın hamurunda haşhaşımızı kullanıyoruz. Yağı da zaten üzerine yapacağız.
Bükme için malzemeleri bir kez daha sıralayalım. Hamuru için un, tuz ve yeteri kadar su. İç harcını patatesli yapacaklar için patatesin yanına kuru soğan ve pul biber. Peynirli yapacaklar için peynire bir miktar da maydanoz ilave ediyoruz. Yeşil mercimekli yapacaklar mercimeği sade haşlıyor. Ve bükmenin tümü için olmazsa olmaz malzememiz haşhaş ve zeytinyağı.
Şimdi ben hamuru yoğuracağım. Tuzla, sadece suyla yoğurup hamuru dinlenmeye bırakıyorum. Yarım saat sonra hamuru tekrar yağlayacağız. Açaraktan. İçine haşhaşını süreceğim, yağlayacağım. Ondan sonra o yağladığım hamuru tekrar bırakıyorum.
İkinci bir hamuru bir daha yağlıyorum. Onu da bırakıyorum. Önce yağladığım hamuru alıp sofraya koyup onu açıyor. Yaptığımız bükmeleri tepsiye diziyoruz. Ondan sonra yoğurt sürüyoruz üzerine. Yoğurttan sonra susam ekiyoruz. Ondan sonra yağlıyoruz. Fırına gönderiyoruz. Şimdi bunlar burada dursun, ben hamuru yoğuracağım. Öncelikle tuzumuzu atıyoruz.
Una önce tuzu sonra da sıcak olmayan suyu ilave eden Hacer Hanım kıvamı alıncaya kadar yoğurmaya başlıyor.
Hamur elinde kalmadı, kalmadı mı hamurun yoğurma şeyi bitmiştir. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi harçlarımı hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle mercimeğimi akşamdan haşladım. Sonra maydanoz peynirin içine katıyoruz. Peynirimizi de hazırladık. Sıra geldi patatese. Patatesimizin soğanını soyuyoruz. Bu soğan arzuya göre yani. Kavrulup da konuyor. Normal çiğden de konabilir. Tekrar patatesimizi soyuyoruz. Ben asıl Bolvadinliyim. Buranın kızıyım, buranın geliniyim yani. <laughs> Bir yere gitmedik. İlk evlendiğimizde biz Mardin'e gittik. Eşim orada görev yapıyordu. Oradan Denizli'ye gittik. Dört sene de biz Denizli'de kaldık. O zamandan bu zamana memleketteyiz yani. yirmi seneye yaklaştı. Şimdi patatesleri rendeliyor. Hamurun içine koyulacak şekilde getiriyoruz yani. Tuzumuzu atıyoruz birazcık. Pul biber atıyorum. Buna da birazcık maydanoz koyacağız. Hepsini harmanlayacağız. Bükmemizin içine koyacağız. Hani rendelememin sebebi yani fazla patatesi elimizde şey etmeyelim. Soğanı kavurmayınca birazcık da yağ etmemiz lazım patatesi.
Şimdi iç harçlarımızı hazırladık. Onların işi bitti. Şimdi hamuru yağlamaya geçeceğiz ama hamuru yağlarken bildiğimiz haşhaş. Onu yağla karıştırıyoruz. Hamuru açıyoruz. Hamurun üzerine sürüyoruz onu. Ama ben önceden hazırlamış olduğum haşhaşla yağı şimdi hamurumda kullanacağım. Bunun yağı çıkıyor. Bu bayağı haşhaşı hiç yağını mağını almadan buna ezme yapıyoruz yani eziliyor. Şimdi benim her işim bitti. Şimdi masamızı temizliyoruz. Hamurumuzu yağlamaya geçeceğiz ya. Eşim işe gittiğinde ben de bu işi yapıyorum. Komşulardan, eşimden, dostumdan isteyen oldum onlara yapıyoruz. Şimdi şeyi hamuru yağlıyorum. Şimdi şu anda katlıyorum. Tekrar sürüyorsun haşkeş. Bir daha katlıyoruz. Havlunun üstüne, üstüne yağladığım hamurumu bırakıyorum.
Bükme için haşhaş ve yağını ikinci hamura da ilave eden Hacer Hanım on beş dakika beklemeye bırakacak. Bükme, Afyon'un bu nadide ilçesi Bolvadin'in en gözde yemeklerinden. Biz tarihi dokusu ve doğallığıyla huzur vaat eden Bolvadin'in bu eşsiz görüntülerini izlerken Hacer Hanım da hamurunu açmaya başlıyor.
Hamurumuzu açtık. Şimdi keseceğiz.
Şimdi içini koyacağız. Önce mercimekten başlayalım. Mercimeği akşamdan haşladık. Şimdi mercimeğini koyuyoruz. Tuzunu katıyoruz. Sadece su, mercimek. Soğutup bükmenin içine koyuyoruz. Hamuru böyle ağzını kapatıyoruz. Kıyılarını kesiyor. Onları ben parçalayacağım yani. Şimdi tepsiyi yağlayacağız. Hamuru çeviriyoruz bükmeler, tersini koyuyoruz. Şimdi patatesini koyalım. Şimdi bu da patates ya, bunu da kıyısına koyuyoruz. Çıkan hamurları da tekrar öbür hamurun içine katacağız. Şimdi ikinci hamuru alıyorum. Eğer üstüne koysak üstünü öyle çıtır çıtır tellemez yani. O yüzden içine katıyor. Mercimek koyduk, patates koyduk. Şimdi de peynirimizi koyuyoruz.
Bükme işlemimiz tamam. Şimdi yoğurtlamak için sofranın üstüne koyuyoruz. Yüzünü yoğurtlayacağız. Hani yoğurdu birazcık böyle hani ezmemiz lazım yüzüne sürmemiz için. Katı yoğurt sürülmez. Bu güzel kızarması için yapıyoruz. Bir de susam ekeceğiz ya üstüne, o da ona daha çok yapışıyor. Susamını döktük. Şimdi yağını yapacağız. Bükmenin hepsinin üzerine değmesi lazım. Üstüne ettiğimiz yağlar. Yağı hepsinin üstüne değsin. Şimdi bunun e, yine pişirilmesi de çok özel olur. Çünkü mahalle fırınlarında pişiriyoruz biz. Taş fırında kamışla kızdırıyoruz, tezek atıyoruz, onunla pişiriyoruz. İyi tamam, nar gibi kızarmış. Çok güzel olmuş. Şimdi servise hazır. Bizim Bolvadin'in meşhur bükmesi budur. Herkese afiyet olsun.